Valla çocuklara emek vermek, yani bana esas şey. Bana sorarsanız hani en tehlikeli şey ne? Çocuğun yalnız kalması. Bakın bu şundan şunu kastetmiyorum. Çocuk arkadaşları var, aileyle ilişkili, zaman zaman kendi başına oyun oynuyor. Bu iyi bir şey. Ama bir çocuk var, sanki sizden kopuk, yalnız başına, kendi dünyası içerisinde. Siz yokmuşsunuz gibi davranıyor. Ve evde herkes onu unutmuş gibi. Herkesin kendi derdi var, o çocuk bir kenarda unutulmuş. Bu çocuk sevildiğini hissetmiyor. O zaman ne yapıyorlar biliyor musunuz çocuklar? Gerçek dünya ona istediklerini vermiyorlarsa hayal dünyasına gidiyorlar. Kafalarında bir dünya oluşturuyorlar. Kafalarında bir anne baba oluşturuyorlar. Kafalarında sevdikleri, sevildikleri bir ortam oluşturuyorlar. Bu da zihnin bölünmesine ve artık zihinde bir hayal dünyası inşa etmesine, o hayal dünyası da zamanla yapay zeka ile kontrolden çıkıp kişinin zihnini bozmasına neden oluyor.